Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oklava kullanmadan, tek tek uğraşmadan patatesli börek tarifi hazırladım. Buyurun bu güzel tarifimizin yapımına geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Tabağımın içerisine bir buçuk su bardağı ılık su alıyorum. Üzerine bir parmak eksik olacak şekilde bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. bir adet yumurta ve üç yemek kaşığı eritilmiş tereyağı, dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. bir çay kaşığı tuz kullandıktan sonra malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Daha sonra unumu ilave ediyorum. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Ama bu miktar mutlaka sizlerde farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde kullanmaya özen gösterelim. Hamurun kıvamı çok yumuşacık bir hamur yapmıyorum. Orta sertlikte bir hamur elde ediyorum. Lütfen hamurun kıvamına dikkat edelim. Hamuru tabağımın içerisinde güzelce toparlıyorum ve daha sonra tezgahımın üzerine alarak pürüzsüz bir kıvam alana dek yoğurmaya başlıyorum. Bu aşamada hamurunuzu ne kadar özleştirerek yoğurursanız bir o kadar güzel çıtır çıtır börek elde etmiş olursunuz. Hamurumu üç dört dakika güzelce yoğurduktan sonra toparlıyorum. Şöyle sizlere bir hamurun kıvamını da göstereyim. Ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur elde ettim. Üzerini kapatıp sadece on dakika dinlenmeye bırakıyorum. on dakikanın sonunda hamurumu açıp artık silindir haline getiriyorum. Ve toplamda on iki eşit parçaya kesiyorum. Hiç merak etmeyin, hepsini tek tek yufka haline getirmeyeceğiz. Gerçekten çok kolay bir yöntem. Herkes kolaylıkla hazırlayabilir. Özellikle oklava kullanmayan arkadaşlarımız için harika bir tariftir. Bu aşamada beze yaparken elimden geldikçe pürüzsüz olmasına özen gösteriyorum. Tüm bezelerimi hazırladıktan sonra kenara alıyorum ve üzerlerini mutlaka kapatıyorum. Bu aşamadan sonra hamurumu hiç dinlendirmeden açmaya başlıyorum.
Tezgahımın üzerine biraz nişasta alıyorum ve bezelerimi artık açmaya başlıyorum. Ben nişastayla açmayı tercih ettim. Dilerseniz un ve nişasta karışımı da hazırlayabilirsiniz. Bu aşamada fazla büyütmemize hiç gerek yok. Pasta tabağının büyüklüğünde açmamız yeterli gelecektir. Tüm bezelerimi aynı şekilde aynı yöntemle açmaya devam ediyorum. Kanalımın içerisinde birçok tarif bulabilirsiniz. Şekerli ve tuzlu yazarak kanalıma rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz tamamıyla ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Tüm bezelerimi açtıktan sonra ara katlarına e, aynı şekilde nişasta ekliyorum. Bir yemek kaşığı olarak eklememiz yeterli. İki grup haline getiriyorum. altı tane yufkayı üst üste gördüğünüz şekilde yapıyorum ve mutlaka ara katlarına bolca nişasta ekliyorum. altı tane bezemi üst üste getirdim. Artık her ikisi de hazır. Sadece iki sefer açarak bir tepsi dolusu börek hazırlamış olacağız. İlk hazırladığım bezelerden hemen açmaya başlıyorum. Bu aşamadan sonra hamuru hiç dinlendirmemenizi tavsiye ederim. Böylece birbirine yapışmadan çok kolay bir şekilde yufkalarını birbirinden ayıracağız. Ve bir merdane yardımıyla açmaya başlıyorum. Ara sıra mutlaka ters düz yapıyorum ki bütün yufkalar eşit bir şekilde açılması için. Bu aşamada çok fazla incecik yapmanızı hiç tavsiye etmem. Tepsinin boyutunda açarsanız çok daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Gerçekten çok kolay bir yöntemdir. Hiç gözünüz korkmasın. Yufkalar birbirine yapışır diye asla yapışma olmayacaktır. Şu yufkaların güzelliğine bakar mısınız? Dediğim püf noktalara dikkat ederseniz eminim ki Allah'ın izniyle sizler de çok kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Şöyle yufkaları birbirinden ayırmaya devam ediyorum. Çok kolay bir şekilde ayrılacaktır. Asla endişe etmeyin. Sanki böyle hepsini teker teker e, oklavayla açtık. Ama sadece merdane ile şu yufkanın güzelliğine bakar mısınız?
Sonuncu yufkamı da ayırıyorum ve artık e, böreğimi hazırlamaya geçiyorum. Dilediğiniz börek tarifini bu yufkalardan hazırlayabilirsiniz. Diğer bezemi de aynı şekilde aynı yöntemle hazırladım ve kenara aldım. Tepsimin tabanını sıvı yağ ve tereyağı karışımıyla güzelce yağlıyorum. Ve artık yufkalarımı gördüğünüz şekilde döşüyorum. Yufkalarım biraz büyük olduğu için arkadaşlar bu şekilde hazırlıyorum. Her yufka e, sererken arkadaşlar mutlaka tereyağı, sıvı yağ karışımıyla güzelce yağlıyorum. Böylece hamurlaşma olmayacaktır. altı tane yufkamı serdikten sonra iç harcını ekliyorum. Ben patatesli börek olarak hazırladım. Sizler dilerseniz kıymalı veya ıspanaklı dilediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Eminim ki hepsi birbirinden güzel olacaktır. Diğer altı tane yufkamı da aynı şekilde üzerine seriyorum. Daha sonra sıvı yağ tereyağı karışımından sürüyorum. yüz gram kadar tereyağı kullandım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Ve böreğimin ara katlarında kullanıyorum. Dilerseniz bu börek tarifini tamamını hazırladıktan sonra buzdolabına kaldırabilirsiniz. Sabah kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Kahvaltılarınıza veya çay saatlerinize gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz Allah'ın izniyle. Sonuncu yufkamı da ekliyorum ve bu sefer sıvı yağ tereyağı karışımı üzerine sürmüyorum. Böreğimin tamamını hazırladıktan sonra kesme aşamasına geçiyorum. Fırına göndermeden önce böreğimi e, güzelce kesiyorum. Kesme aşaması tamamıyla isteğe bağlıdır. Dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz.
Böreğimin tamamını kestikten sonra artık sosunu hazırlıyorum. Sosu için yarım çay bardağı süt ve yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir adet yumurta. Dilerseniz yumurtanın sadece sarısını da kullanabilirsiniz. Tercihe bağlı. Ben tüm kullanmayı tercih ettim. Malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Daha sonra böreğimin üzerine sosunu döküyorum. Ve önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırınıma gönderiyorum. Her iki tarafı da böyle nar gibi kızardıktan sonra fırından alıyorum. Yaklaşık otuz beş dakikada fırınımda gayet güzel bir şekilde pişti. Her fırın aynı değildir. Lütfen kontrollü olalım. Şu böreğin güzelliğine bakar mısınız? Şöyle sizlere bir ara katını göstereyim. Hala çok sıcak. Buharını net bir şekilde görebilirsiniz. Ben bugün sizlere el açması patatesli börek tarifi hazırladım. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Şöyle ilk sıcağı çıktıktan sonra güzelce elimle sizlere bir ara katını da göstereyim. Sıcacık bir çayın yanında efsane oluyor. Bu börek dinlendikçe daha da güzel oluyor. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.